Merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tek motiften oluşan oldukça kolay, kullanışlı bir çanta yapımını anlatacağım. İlk olarak sihirli bir halka yaparak modele başlıyorum. Sihirli halkanın içerisini toplamda 12 tane ikili trabzanla dolduracağım. 2 zincir çekerek başlangıcı yaptım. 12 tane ikili trabzan yaptıktan sonra sihirli halkanın ortasındaki ipi çekiştirerek halka oluşturuyorum. Başlangıçta yaptığımız trabzanın tepesine batarak kaydırma yöntemiyle ilk kısmı bitiriyoruz. Bu aşamadan sonra renk değişikliği yapacağım. Dilerseniz hepsini tek renkte de örebilirsiniz. Fakat renk renk oldukça şık, tam yaza uygun bir çanta oluyor. 2 zincir çekerek yeni ipi de eklemiş oldum. Bu aşamadan sonra aşağıda yaptığımız her bir trabzanın tepesine yeni bir model oluşturacağız. Tığın başını bir kere doluyorum ve aşağıdaki trabzanın tepesine batarak ikili bir şekilde çekiyorum. Daha sonraki trabzan yaparken çekeceğimiz ipi çekmeden bırakıyoruz ilmekte. Tekrar başını doladık ve yine aynı işlemi yaptık. İki tanesini birlikte çektik. Üçüncüsünde de yine aynı işlemi yapıp iki tanesini birlikte çekiyorum. Son durumda tığda kalan 3 tane ilmeğin hepsini tek seferde çekerek aslında böyle 3 tane ayrı ayrı trabzan değil de tek seferde birleştirdiğim üçlü bir trabzan elde etmiş oluyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Her bir trabzan tepesine üçlü trabzanlar yapıyoruz ve trabzanları tek seferde çekiyoruz. Bu trabzanları tamamladıktan sonra diğer aşamaya geçerken aralarına hep birer tane zincir çekiyorum. Yani üçlü bir grubu tamamladık. Daha sonrasında bir zincir yeni trabzanın tepesine batabiliriz. 12 tane üçlü trabzanı tamamladıktan sonra yine ilk sırada yaptığım gibi kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve yeni rengimi ekliyorum. Bu sırada genel olarak aslında bir alt sırada ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Yine tığı bir kere doluyorum, iki tanesini çekiyorum. İkinci seferde yine aynı şekilde, üçüncü seferde yine aynı şekilde, en sonunda hepsini çekerek modeli tamamlıyorum. Bir alt sırada bunların arasında birer zincir çekmiştik. Şu an ikişer zincir çekeceğiz. Yani yine sıra sonuna kadar 12 tane bu gruplardan elde ediyorum. Fakat elde ettiğim bu grupların arasında bir zincir değil, bu kez ikişer zincir var. Videonun çok uzun olmaması adına bazı aşamaları hızlandırdım. Dilerseniz siz oynatma ayarları bölümünden hızı düşürerek daha yavaş izleyebilirsiniz.
Bu aşamada biraz farklılıklar mevcut. İlk olarak yine iki zincir çektiğim boşluğa üçlü grup trabzandan yapıyorum. Bir grup yaptıktan sonra burası bizim köşe noktamız olacak. O yüzden iki zincir çekerek aynı boşluğa yeni bir grup daha ekliyorum. Köşe noktasında iki grup, aralarda da ikişer tane tekli gruplar olacak şekilde sırayı tamamlayacağız. Grup diye bahsettiğim şeyler işte tek seferde çektiğimiz bu 3 tane trabzan aslında. Aralara yine 2 tane zincir çekiyoruz. Buraya tek grup yapacağız. Buradan sonra yeniden 2 zincir, yeniden tek grup, daha sonrasında yeniden köşe. Yani iki köşe arasında 2 tane tekli grup olacak. Bu aşama her sıra ilerlediğinde bundan sonraki sıralarda artacak. İki köşe arasındaki boşluklar sürekli 2, 3, 4, 5 şeklinde ilerleyecek. Zaten siz de örerken köşe noktası nereyse orada köşe, kalan kısımlarda tekli grup yapacağınızı rahatlıkla anlayacaksınız. Bundan sonraki aşamada hangi uzunluğa kadar erişmek istiyorsam, çantamın boyutu ne kadar olsun istiyorsam o kadar aynı işlemleri tekrarlayarak devam ettireceğiz. Bu parçadan 2 tane parça ördükten sonra da aslında çantanın büyük ölçüdeki kısmını tamamlamış olacağız. Yeni rengimle diğer sıraya geçiş yaptım. Başlangıcımız aynı. Görüyorsunuz bir alt sırada köşe var. O zaman bu noktaya da köşe yapacağım. Bir tane grup yaptıktan sonra araya 2 zincir, yeniden aynı boşluğa diğer grubu yaparak köşeyi tamamlıyorum. Aşağıda köşe varsa köşe yapıyoruz. Yoksa tekli gruplar halinde yine aralarına ikişer zincir çekerek ilerliyoruz. Köşe noktayı oluşturdum. Oluşturduktan sonra 2 zincir çekip diğer boşluğa tekli bir grup yapıyorum.
Köşeye gelene kadar 3 tane boşluk vardı. O yüzden biz bu sırada 3 tane tekli grup trabzan yapmış olduk. Bir alt sırada 2 tane yapmıştık. Bu sırada 3 tane. Dediğim gibi köşeden köşeye mesafeler her seferinde artacak. Bir üst sırada bu 4, diğer sırada 5 şeklinde ilerleyecek. Siz çantanın büyüklüğü ne kadar yeterli geliyorsa o zamana kadar bu aradaki tekli grupları artırarak işleme devam edeceksiniz. Buradan sonraki aşamaların tamamı birbiriyle aynı. O yüzden hepsini ayrı ayrı göstermeyeceğim. Dediğim gibi istediğiniz büyüklüğe ulaştıktan sonra benim birazdan göstereceğim sonraki aşamaya geçiş yapabilirsiniz. Ben istediğim büyüklüğe ulaştım. Sihirli halka kısmını saymazsak toplamda 14 tane sıra örerek bu şekilde kare bir motif elde ettim. Buradan sonra yeni bir ip rengi ekleyerek aslında çantanın kenar kısmını yapmaya başlayacağız. Çantanın kenarını ikili trabzanlarla dolduracağım aslında. O yüzden bu sıra tamamıyla trabzandan oluşuyor. İlk olarak bu köşe noktasına kaç trabzan yapacağımız önemli. Ben 3 tane trabzan sığdırdım ve yeterli oldu. Çantayı herhangi bir şekilde kasmadı. Siz bu sayıyı 4-5 de yapabilirsiniz ama bence 3, en fazla 4 yeterli olacaktır. Buradan sonra da her bir trabzanın tepesine, aşağıda gördüğümüz trabzanların tepesine trabzan yaparak ilerliyoruz. Boşlukları da yine birer tane ya da ikişer tane trabzan doldurarak çantanın kenarının kasmadığını ya da daha geniş kalmadığını elinizde örerek anlayarak bu trabzanları doldurabilirsiniz. Fakat bu trabzanları doldururken çantanın dört köşesini doldurmayacağız. Bunu da dikkate almanız lazım. Çantanın ağız kısmı açıkta kalacağı için çantanın üç kenarına bu işlemi yapıyoruz. Ben toplamda çantanın üç kenarını dolanacak şekilde bu renkle trabzanlarımı tamamladım. Daha sonra ikinci bir sırayla da aynı işlemi yaptım ben. Sarı renkli iple de yine aşağıda yaptığım tüm trabzanların tepesine birer trabzan ekleyerek ikinci bir sıra daha tamamladım. Bu aşamadan sonra diğer ördüğüm motifle birleştirme aşamasını yapacağım. Eğer siz çantanızın kenarı daha geniş olsun istiyorsanız 3-4 sıra trabzan yaptıktan sonra benim bu birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Benim için 2 tane yeterli oldu. Bir de şu an öreceğim 3. sıra var. O yüzden genişlik için istediğimi elde ettiğim için birleştirme işlemini yapabilirim. Çantayı birleştirirken mutlaka ters yüzüne düz yüzüne dikkat edin. İkisinin de iç yüzleri ters olacak şekilde üst üste getirdikten sonra birleştirme işlemini yapabiliriz. Birleştirme işlemini yaparken bir tarafı ikili trabzanla dolduruyorum. Diğer taraftan da karşısına denk gelen trabzan ya da boşluğun tepesinden ipi kaydırma yöntemiyle geçirerek iki motifi aslında birbirine birleştirmiş oluyorum. Farklı birleştirme teknikleri biliyorsanız onları da deneyebilirsiniz. Dikiş yöntemiyle de birleştirebilirsiniz. Fakat ben aynı esnada hem bir sıra trabzan örmüş olmak için hem de diğer sırayla birleştirmek için bu yöntemi tercih ettim. Bu şekilde birleştirerek çantayı tamamlayabilirsiniz.
Evet, bu şekilde ilerleyerek gördüğünüz gibi aynı zamanda hem bir trabzan yapmış oluyorum hem de karşı tarafla birleştirmiş oluyorum. Bu şekilde yine çantanın üç kenarını tamamlayarak birleştirme işlemini tamamlıyorum. Görüntü olarak bir takım farklılıklar oluştu. Birleştirdiğim kısımda böyle köşe noktasında bir çıkıntı belirdi. Aynı şekilde diğer köşenin de belirgin olması için kaydırma yöntemiyle farklı bir ekleme yapacağım. Böylelikle çantanın köşeleri, yani bu arada kalan genişlik kısmı daha keskin bir görüntüye sahip olacak. Bence çantanın duruşunu da oldukça güzelleştiren bir kısım. Bu mor renkli ördüğüm kısımdan ipi geçirerek başlıyorum. Burada da yaptığımız şey aslında direkt kaydırma yöntemi. Kaydırma yöntemiyle ben o kısma böyle bir şerit çekmiş oluyorum. Siz de bu aşamada en sonunda hangi renk varsa o renkle ilerleyebilirsiniz. Tığı bir şekilde aşağıdaki kısma boşluğa, boşluk bulduğunuz herhangi bir yere batıp çekiyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde tığın başını dolamanıza gerek yok. Direkt sadece aşağıda bulduğunuz boşluklara batarak ipi üzerinden çekiyorsunuz. Bu aşamada çok sıkı ya da çok gevşek örmemeye dikkat edin. Çok sıkı örerseniz kasılabilir. Gevşek ördüğünüzde de pot bir görüntü oluşturabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde üç kenarı bu şekilde tamamlayabilirim. Bu şekilde çantayı tamamlamış olduk. Çantanın askısı için dilediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Ben üçlü trabzan yapmayı tercih ettim. İçine de sonrasında bir astar ve çıt çıt dikerek çantayı daha uzun süre kullanışlı bir hale getirdim. Eğer askı modellerinde farklılık yapmak isterseniz daha önce paylaştığım çanta videolarına bakabilirsiniz. Hemen hemen hepsinde farklı bir yöntemi denedim. Size en uygun yöntemi, en rahat yapacağınız ya da en kullanışlı bulduğunuz yöntemi yapabilirsiniz. Fakat bu çantanın kenarında askının boyutunda bir genişlik olduğu için sanki devamı gibi oldu ve bence daha kullanışlı oldu. Bu şekilde çantayı tamamladım. Umarım siz de severek denersiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu gibi videolarımdan anında haberdar olmak için de zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Eğer yaptıklarınızı benimle paylaşmak isterseniz de açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere.